Herkese merhaba. Bugün benim için bir devrim niteliğinde, hatta ve hatta Sennheiser için de bir devrim niteliğinde kulaklık tanıtacağım size arkadaşlar. Ee, kulaklığımızın ismi Accentum Open. Neden devrim niteliğinde diyorum? Çünkü Sennheiser markası True Wireless kulaklıklarda ilk defa silikonsuz ve çubuk yapısında olan bir kulaklık piyasaya çıkarttı. Sadece bu yapısıyla bile kullanıcılar tarafından inanılmaz ilgi göreceğinden kesinlikle eminim. Madem ki ufaktan tasarıma girdik, gelin şimdi hep beraber e, size tasarımını göstereyim kulaklığın. Gerçekten çok çok minimal bir yapıda karşımıza çıkıyor. Çok hafif ayrıyeten. E, kulaklıkların kendi ağırlığı totalde tek tek dört nokta otuz beş gram, kutusu yirmi dokuz nokta üç gram. Hepsi toplam içindeyken kulaklıklar totalde otuz sekiz gramlık bir ağırlığa sahip. Cebe çok kolay bir şekilde sığar. Malzeme kalitesine gelecek olursak e, kaliteli bir plastik kullanılmış. Menteşe kısmında yine özellikle herhangi bir e, sorun görmüyorum. Gayet güzel açılma kapanma potansiyeline sahip bir kutu olmuş. Kulaklıklar gerçekten çok hafif, çok hoşuma gitti ve Sennheiser'ın ilk defa bu denli silikonsuz ve çubuklu bir kulaklık yapıyor olması hala beni şoklar içerisinde bırakıyor. Birazcık oyun heyecanı var. Kusura bakmayın. Tabii ki size kulakta nasıl durduğunu da hemen bir göstereyim. Tam olarak bu şekilde gayet kibar bir duruşu da var. Neden silikonsuz olmasının üzerinde duruyorum? Ee, yapısı gereği tabii ki de üzerinde durmam gerekiyor. Günümüzde birçok kullanıcı silikonlu kulaklıklarla çok fazla rahat edemiyor. Ee, rahat edemedikleri için de alternatif yollar arıyorlar. Kulaküstü kulaklıklara yöneliyorlar. Farklı alternatifler arıyorlar. Sennheiser Accentum Open True Wireless da özellikle bu kullanıcılar için gerçekten çok mutlu edici bir haber. Ee, hem kulaklıkları çok rahat bir şekilde kulaklıkları kullanabilecekler hem de Sennheiser ses kalitesinden asla ve asla ödün vermemiş olacaklar. Ben bu kulaklığı bir hafta boyunca inceledim. İnceleme şansım oldu. Ee, uzun süreli kullanımlarda kullanım rahatlığı açısından gerçekten çok çok rahat. üç saat, dört saat, dört buçuk saatlik kullanımlara kadar çıktım. Ee, herhangi bir kulağımın içinde ağrı yaratmadı, herhangi bir kaşıntı da yaratmadı. Ee, zaten yapısı gereği çok hafif olduğundan dolayı asla ve asla hiçbir şey hissetmemeye başlıyorsunuz belli bir saatten sonra. Accentum Open modelimiz karşımıza iki farklı renkle çıkıyor. Bir tanesi elimde bulunan krem rengi, bir tanesi de siyah. Peki neden bu kulaklığın ismi Accentum Open? Ee, adından da anlayacağınız gibi arkadaşlar, bu kulaklık e, silikonsuz olduğundan dolayı bize bir nevi açık kulaklık deneyimi yaşatıyor aslına bakarsanız. Ve doğal olarak biz belli bir noktada çevresel farkındalığı da elde etmiş oluyoruz. Tabii ki çevresel farkındalığın vurgulandığı bu kulaklıkta beklenildiği gibi aktif bir gürültü engelleme özelliği yok. Aktif bir gürültü engelleme özelliği olmadığı için doğal olarak transparan duyma özelliği de yok ki zaten kulaklık open diye geçtiğinden dolayı belli bir noktada bize transparan duyma özelliği sağlıyor zaten.
A N C'nin olmaması sizi üzmesin. Ee, Sennheiser'ın bu Accentum Open modelinde kullandıkları on bir milimlik dinamik sürücüleri sayesinde sesi birazcık yükselttiğiniz zaman, kendi deneyimlerim doğrultusunda söylüyorum bunu, gerçekten zaten etraftan soyutlanıyorsunuz. Kulaklığımız karşımıza totalde yirmi sekiz saatlik bir çalma süresiyle geliyor. Günde iki saatlik bir kullanım yaptığınızı varsayarsak eğer, kulaklık size yaklaşık on dört gün boyunca hiç şarj etmeden arkadaşlık edecektir. Diyelim ki on dört günün sonunda da şarja takmayı unuttunuz ve acele bir işiniz var. Ee, korkmayın. Kulaklığımız on dakikalık hızlı şarj ile bize tamı tamına bir buçuk saatlik bir dinleme deneyimi sağlıyor arkadaşlar. Ve bu hızlı şarj özelliği de günlük hayatta gerçekten çok kurtarıcı oluyor. Benim de, e, kendi nezdimde en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi olmayı başardı. Artık her şeyi unuttunuz. Komple kulaklıkların şarjı bitti. Yine üzülmeyin çünkü kulaklığımız maksimum bir saatte full şarja ulaşıyor. Accentum Open kulaklığımız karşımıza Bluetooth versiyonun en güncel sürümlerinden bir tanesi olan beş nokta üç ile geliyor. E, ayrıyeten bağlantı özelliklerine girecek olursak da A A C ve S B C kodekleriyle bizi karşılıyor. Yani siz bu cihazı ister Apple işletim sisteminde ister Android işletim sisteminde gönül rahatlığıyla kolay bir şekilde kullanabileceksiniz. Önemli özelliklerinden bir tanesi de tabii ki de çift cihaz bağlantı desteğimizin bulunması. E, bu cihazı isterseniz Android, Apple işletim sistemini aynı anda bağlayabilirsiniz. Aralarında geçişler yapabilirsiniz. İsterseniz bir bilgisayar, bir tablet olarak çift cihazı da bağlı kalabilirsiniz. Hatta ve hatta kulaklığımız sekiz cihaza kadar bağlantıyı hafızasında tutabiliyor. Ayrıca kulaklığımızın da I P X dört sertifikası ile, e, suya ve su sıçramalarına karşı dayanıklı olduğunu da söylememizde fayda var. Bu da spor yaparken terleme durumlarında kulaklığın etkilenmeyeceği anlamına gelir. Ayrıca şunu söylemekte fayda var. Sennheiser Accentum Open modelinde Smart Control Plus uygulamasını kullanamıyoruz. Sennheiser bu desteği vermemiş. Gelelim mikrofon konusuna. Kulaklığımızın her iki tarafında da ikişer tane yapay zeka destekli mikrofonlar bulunuyor. Yapay zeka burada gürültüleri, dış ortamdaki gürültüleri filtreleme konusunda çalışıyor. Bu durumda Environment Noise Cancelling dediğimiz, yani ortam gürültüsünün konuşma esnasındaki engellenmesi konusunda bize çok çok olumlu etkiler sağlıyor. Kendi deneyimlerim doğrultusunda ve arkadaşlarıma denettiğim deneyimler doğrultusunda gerek sesli ortamlarda, gerek sessiz ortamlarda, gerekse çevremdeki insanlara edindiğim tecrübeler doğrultusunda, yani kulaklıklarımı arkadaşlarıma verdim, mikrofon kalitesini kendim görebilmem, gözlemleyebilmem adına onlar bana konuştular ve gerçekten tüm bu oranları topladığımız zaman kulaklığın mikrofonuna on üzerinden dokuz, dokuz nokta iki puan verebileceğimi rahatlıkla söylemek istiyorum size. Ki zaten şimdi benim sesimi Accentum Open'ın mikrofonlarından duyacaksınız. Ee, birazdan telefonumun ses kaydı bölümünü açacağım. Sizle Accentum Open modelinin mikrofonlarında konuşacağım. Ee, siz de Accentum Open modelinin mikrofon performansını, kalitesini yorumlarda belli ederseniz gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Şu an telefonumun ses kaydı bölümünü açtım ve şu an sesimi Accentum Open kulaklıklar üzerinden duyuyorsunuz. Zaten az önce size mikrofon kalitesini ve performansını ne kadar çok beğendiğimi söylemiştim. Ee, sizce mikrofonun kalitesi ve performansı nasıl? Lütfen alt tarafta belirtiniz.
Genel bir değerlendirme yapacak olursak kulak içi silikonlu kullanamayan kullanıcılar için Sennheiser'ın Accentum Open modeli açık bir kulaklık olmasıyla ve Sennheiser ses kalitesini bize sağlamasıyla gerçekten müthiş bir seçenek olacak. Gerek tasarımı, gerek konforu, gerek hafifliği, gerekse günlük kullanımdaki bağlantı stabilitesi ki zaten alışılagelmiş Sennheiser ses kalitesiyle beraber Accentum Open kulaklıklar beni çok çok mutlu etti. Siz de eğer silikonsuz bir kulaklık kullanmak istiyorum ve ses kalitesi mükemmel bir kulaklık olsun istiyorum diyorsanız Accentum Open tam size göre bir kulaklık.